Çocuklar merhaba, nasılsınız? Yeni bir hafta, yeni bir günle yeniden karşınızdayım. Bugün mevsimlerden hangi mevsimi öğreneceğiz? Bir tahmin edebilir misiniz? Ben giyinmişim böyle kalın montumu, atkımı, çok soğuk, üşüyorum. Ve arkamızda görmüş olduğunuz resim size neyi anlatıyor çocuklar? Bir tahmin edin. Evet, kış mevsimini anlatacağım çocuklar size bugün. Kış mevsiminden bahsedip kış mevsiminin özellikleri, sebze ve meyvelerine giriş yapacağız. Çocuklar kış mevsimi mevsimlerden, 4 mevsimden bir tanesidir. Bu kış mevsiminde çocuklar güneş ışınları azalıp gittiğinde soğuk dalgaları gelir ve hava dereceleri, ısı dereceleri düşer ve soğuk başlar. Soğumanın etkisiyle yağmurlar çoğalır ve kar yağmaya başlar. Burada görmüş olduğunuz resimde kar yağmış ve her yer kar dolmuş. Karın yağmasıyla, havaların soğumasıyla çocuklar bazı Türkiye'de bölgelerde don olayları olur. Bazen haberlerde dinliyorsunuzdur. Şurada don oldu ve işte arabalar gidemedi vesaire diye. Sonrasında ne oluyordu? Hemen bir notlarımı alayım. Çocuklar kış turizmi canlanıyor. Nasıl yazın turizm canlanıyorsa kışın da turizm canlanıyor. Görmüş olduğunuz resimdeki gibi kar yağan tepelere, bölgelere insanlar gidiyor. Orada karın üzerinde kayak yapıyorlar. Bakın buradaki bir kızak. Çocuk kızağını almış, kızağıyla birlikte güzel bir aktivite yapıyor, eğlence yapıyor. Sonrasında çocuklar günler kısalıyor, bayağı kısalıyor günler. Geceler uzun oluyor. Gündüz sabah bir uyanıyorsunuz, bir bakıyorsunuz erkenden hava kararmış. Tabii ki havaların ısınmasıyla günler daha da uzuyor. Ama şu anda kış mevsiminde olduğumuz için günler kısacık. Şu anda da zaten biz kış mevsimdeyiz. Hangi aydayız? Aralık ayındayız. Aralık ayı kış mevsiminin ilk ayı çocuklar. Aralık, Ocak, Şubat. Bu 3 ay kış mevsiminin ayları. Şubat'tan sonra başka bir mevsime geçiyoruz çocuklar. Burada havaların soğuması ve yağışların olmasıyla birlikte çocuklar pek çok bitkinin büyümesi de yavaşlıyor. Çünkü bazı bitkiler kış mevsiminde çıkarken bazı bitkiler de diğer mevsimlerde oluştuğundan dolayı bitkilerin büyümesi yavaşlıyor. Çoğu hayvan çocuklar kış uykusuna yatıyor. Çünkü soğuğu sevmeyen hayvanların bazıları göç ederken sıcak ülkelere, sıcak bölgelere, bazı hayvanlar da kış uykusuna uyumayı tercih ediyor. Bu hayvanlar hangisiydi? Bir düşünebilir misiniz?
Ayı dediğinizi duyuyorum. Evet çocuklar, ayılar kış uykusuna yatıyorlar. Kurbağalar. Evet, ben de ilk duyduğumda şaşırmıştım. Kurbağaların bazıları da çocuklar kış uykusuna yatıyormuş. Sıcağı sevdikleri için kış uykusuna uyuyorlarmış. Böcekler ve yılanlar. Yılanlar da çocuklar yazın her yerde görürüz. Çünkü yazın sıcağı çok seviyorlar ama kışın nerede kış uykusuna yatıyorlar? Toprağın altına girip mışıl mışıl uyuyorlar. Peki kış mevsiminde insanlar seviyor mu kış mevsimini? Evet, seven insanlar da var, sevmeyen insanlar da var kış mevsimini. Mesela ben çok üşüdüğüm için soğuktan fazla hoşlanmam. O yüzden böyle kat kat giyiniyorum çocuklar. Sizler de kışın kalın giyinmeyi unutmuyorsunuz, yünlü giyiniyorsunuz. Bu görseldeki gibi çocuklar ne takmış? Şapka, atkı, eldiven, bot giymişler. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Başka ne söyleyebilirim? Bazı bitkiler ekildikten sonra kar geldiği için söylemiştim zaten onu yavaşlıyor diye. Kış mevsiminde yapmakta bazıları büyüyor. Havaların mikroplar, kış mevsiminde yetişen meyve ve sebzeleri tüketirken C vitamini de alıyor çocuklar. Birazdan onlardan da bahsedeceğim. Ama bu arada havanın soğuk olması mikropları da kırıyor. Havada oluşan mikroplar kırılıyor soğukla birlikte, yok oluyor ve eriyen kar suları ile barajlarımız oluyor. Bakın şimdi buraya, bu resimde karlar ne olmuş? Çoğalmış, yağmış ve bu karlar eridiği zaman ne olacak? Su birikintisi olacak ve barajlarımız sularla dolacak. Şu son günlerde barajlarımızın susuz kalması gündemde. Umarım en kısa sürede kış mevsiminde olduğumuz için kar yağar ve barajlarımız dolar. Böyle bahsettik size kış mevsimiyle ilgili. Şimdi özelliklerinin hemen üzerinden geçmek istiyorum. Ne dedik? Soğuk mevsimdir dedik. Hava sıcaklıkları çok ani olarak azalır dedik. Yani çok ani olarak düşüşler yaşanır. Birden havalar eksilere düşer. Sonrasında daha çok kar ve yağmur yağmaktadır dedik. Ağaçlarda ne olur ağaçlar? Çıplak kalır değil mi? Yapraklar dökülür, hiçbir meyve vermemiş olur. Çünkü sonbaharda dökülen yapraklarla kışın havaların soğumasıyla ağaçlar çıplak kalır. Ani hava değişimleri görülmektedir. Hava soğuk dalgası varken birden yağmurlar yağar. Yağmurlar durur, birden karlar yağar çocuklar. Ani değişiklikler havada gözlemlenir. Bir de hava, su, toprak aniden soğuk olur. Günler kısalır dedik. Kış mevsiminde çıkan tarım ürünleri Kanın koyulaşmasını sağlıyor çocuklar. Yani kışın çıkan meyve ve sebzeleri tüketmemiz gerekiyor. Çünkü onlar bizim kanımızın renginin koyulaşmasını sağlıyor. Peki meyveler neler çocuklar? Kış mevsimi meyveleri: elma, portakal, muz, mandalina, ayva, nar, greyfurt, kestane. Evet, kestane de bir meyve çocuklar ve ben çok severim kestaneyi. Sizler de yediğinizi tahmin ediyorum. Yemediyseniz bu videomuzdan sonra annelerinizden rica edelim size kestane yapsınlar. Tamam mı? Bu meyveleri yiyorsunuz çocuklar. Sebzeler de lahana, turp, pazı, kerevi, ne yazmışım? Kereviz, ıspanak, pırasa, brokoli, brüksel lahanası, havuç ve karnabahar. En sevdiğim şey yemeklerden biri de karnabahar çocuklar. Sağlığımız için bu kış mevsiminde yetişen meyveleri, sebzeleri tüketmemiz gerekiyor. Neden? Mevsime uygun yemek, sebze ve meyveleri sağlığımızı daha da güçlendiriyor, daha da enerji veriyor ve daha da iyi gelişim sağlıyor çocuklar. Benim size bahsetmek istediklerim kış mevsimiyle ilgili bunlardı. Size bir kış mevsimiyle ilgili şarkı açacağım ve bugünün konusunu burada noktalayacağım çocuklar. İnternetimde biraz sıkıntı oluyor. Çocuklar internetim yavaş.
Kukuliye bakın hele kalkmış.
Çocuklar biraz başa alacağım. Çocuklar teknik bir arıza oldu. Lütfen kusura bakmayın. Evet, açalım. Kukiliye bakın hele.
Kukuliye bakın hele kalkmış sabahın köründe, takmış atkı giymiş bere, çoktan hazırlanmış bile, tatlı bir telaş içinde Eldivenleri elinde, zıp zıp zıplıyor yerinde, açmış bakmış kapıyı, o da ne?
Kar yağıyor,
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa Kar yağıyor.
kar yağıyor. Kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor.
Kar yağıyor, Her yere kar yağıyor.
Yollar.
Ağaçlar, yollar, çatılar bembeyaz oluyor. Tinky Winky, Kukuli kar topu oynuyor. Sonbahar, yaz, ilkbahar, kış, günler su gibi akarmış. Gece gündüz hep kar yağmış. Vali televizyona çıkmış. Okulları tatil yapmış. Çocuklar çok mutlu olmuş. Mutluluktan göbek atmış. 90, 80, 70, 60. Kar yağıyor,
Kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Kar yağıyor, kar yağıyor.
Her yere kar yağıyor. Ağaçlar, yollar, çatılar bembeyaz oluyor. Tinky Winky, Kukuli kar topu oynuyor. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Kar yağıyor, kar kar yağıyor, her yere kar yağıyor.
Evet çocuklar, kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor şarkısını açtık. Biraz teknik arıza oluştu, kusura bakmayın. Yarıda kesiyorum çünkü siz evde, siz kendi internetinizle açtığınızda daha sağlıklı dinleyeceğinize eminim. Kukuli'nin Kar Yağıyor şarkısını açıp bizim için dans edip oyun oynarsanız çok seviniriz. Videolarınızı ve fotoğraflarınızı da bekliyoruz. Sizleri çok çok seviyoruz. Çocuklar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.